Çocuklar merhaba. Yeniden sizlerle birlikteyiz. Ee, biliyorsunuz İnkılap tarihi konulardan sadece bir, iki ve üçüncü üniteden sorumluyuz. O yüzden birinci ünite konularını tekrar işleyeceğiz. En başta gelen konumuz Birinci Dünya Savaşı öncesi dünyanın genel durumunu etkileyen önemli olaylar. Bunların başında sanayi inkılabı geliyor. Bildiğiniz gibi sanayi inkılabı ilk olarak başladığı ülke İngiltere'ydi. İngiltere'den sonra Fransa, Belçika, Hollanda ve diğer Avrupa ülkelerine yayılmıştı. Sanayi inkılabı ile birlikte insan gücü önemini kaybediyor. İnsan gücünün yerini makine gücü alıyordu. Artık üretim fabrikalarda yapılıyor ve üretimde makine gücünden yararlanıyor. Ee, sanayileşen ülkelerin e, özellikle ham madde ihtiyacı ve pazar ihtiyacı artıyor. Çünkü çok yüksek bir üretim gücüne ulaştıkları için bu üretimi devam ettirmek için e, ham madde kaynaklarına ihtiyaçları var. Yine ürettiği malı satmak için e, yeni pazarlara ihtiyaç var ve dolayısıyla ülkeler arasında çok ciddi anlamda pazar ve ham madde yarışı ortaya çıkıyor. Bu yarışta beraberinde sömürücülük, sömürgecilik kavramının hız kazanmasına neden oluyor. Özellikle e, ilk sanayileşen İngiltere e, sömürgecilikte oldukça ileriye gidiyor ve maalesef dünyada güneş batmayan bir imparatorluk kuruyor. E, bunu Fransa takip ediyor. Arkasından Belçika, arkasından Hollanda gibi ülkeler büyük sömürge imparatorlukları kuruyor. Tabi sanayileşen iki ülke, yani daha geç sanayileşen ülke, iki ülke Almanya ve İtalya, onların da sömürge arayışı Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli nedeni oluyor. Peki sanayi inkılabının Osmanlı Devleti'nin etkisi nedir? Ee, zaten Osmanlı Devleti maalesef Avrupa ülkelerinde meydana gelen sanayileşme hamlesini kendi ülkesinde yapamıyor. Dolayısıyla ekonomik anlamda dışa bağımlı bir ülke durumuna dönüşüyoruz ve çok, çok ciddi anlamda güç kaybediyoruz.